Çerçeveye baktığımızda çok dolu değil. Yanındaki biraz daha dolu. Yani böyle, şöyle diyeyim, yani arı işte bu kadar yapabilmiş. Mesela şuralar boş.
Evet.
Yani bizde böyle yüzde yüz dolu çerçeve çok az çıkar. Yani araya bir katkı yapmadığımız için tabii bu kadar oluyor.
Balın saf olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Onun bir e, sırrı var mı?
Şimdi şu görünüşe göre anlamak biraz zor bence.
Evet.
Ancak tahlil veya üreticiye olan güvenle anlaşılır.
Evet.
Yoksa öbürü de çerçeve böyle. Belki daha doludur. Hani ama saf bal kendini gösterir.
Evet.
Arı üstünde çok çalıştığı için biraz esmerleşir, renk matlaşır, çok bembeyaz olmaz. Öğretmen okulu mezunu olduğumuz için böyle arıcılık, tavukçuluk oralarda bize tarım derslerinde öğretiliyordu. Arıya çok merakım vardı. Bir de böyle çalıştığımız köylerde, çevrede misafir arıcılar, yani göçer arıcıları görünce e, imrenirdik yani işte onların arıları, barakaları, semaverleri falan. Böyle bir merakla seksen ikide, bin dokuz yüz seksen ikide bir arı aldım. İşte o arıdan çoğaltarak e, otuz oldu, kırk oldu. Şu anda işte yüz civarında arı oldu. E, yani ben arıcılığı şöyle diyeyim. Evet, bir kazanç kapısıdır ama aynı zamanda bir de sağlık kapısıdır diye düşünüyorum ben. Hem gıda olarak sağlık, ürettiğimiz ürünler bal, propolis, polen, arı sütü, bunlar sağlık açısından önemli. Bir de işte bu çevreyi görüyorsunuz. Bizim burada e, bulunmamız, bu oksijeni bol ortam, efendim çevredeki yeşillik, suyun temizliği, her şey bizi çok etkiliyor. Arıcılığa böyle başladık ve böyle de devam ediyoruz. Arıcılığa başlanıyormuş da bırakılmıyormuş diye bir laf var. Herhalde bizde de öyle olacak galiba. Her şey doğal, katkısız, saf bal, saf polen, propolis üretmek için gayret ediyoruz. Her şeyimiz doğal burada. E, bu çevreyi de gördüğünüz zaman zaten çevrenin ne kadar zengin olduğunu fark edersiniz. Burası Akyurt köyü. Konakladığımız yer bin dört yüz elli metre. Dağlar bin altı yüz bin yedi yüz metre civarında. E, gayet güzel bir ortam. E, on beş yıldır da bu köye geliyoruz. Hani biz katkısız bal ürettiğimiz için böyle çok ağam şaham bol bir balımız olmuyor ama saf bal ürettiğimiz için de memnunuz. Yine de iyi yani, bu sene güzel bir mevsimdi. İyiydi. Yağışlar zamanında oldu. Biraz Temmuz ayı soğukları verimi düşürdü. Bütün arıcılar böyle söylüyorlar. Fakat iyi yani, herkes de memnun gibi gözüküyor. Biz de memnunuz. Çevrede bazen ayı saldırıları oluyor ama bize henüz hiç gelmedi. E biz rahatız yani elhamdülillah. Evet.
Evet.